Türkiye'nin bir kuruşu dahi olmasa da bir duruşu olan kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün üç bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz dostlar. İlk bin sekiz yüzlük satın alımımızı yapıp oyunumuza başlayacağız. Bu sırada siz de bizi desteklemek isterseniz ne yapıyorsunuz?
Evet. Ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, bildirimlerinizi açıp bize abone oluyorsunuz. Bunların hepsini yaptığınız veya yapmasanız da bizi izlediğiniz için, o tatlış gözlerinizi bizim için ayırdığınız için ve kulaklarınızı dinlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederiz. Ama lütfen yapın. <laughs> Lütfen. <laughs> Çünkü bu bizi motive ediyor. Aşırı derecede hoşumuza gidiyor. Beni de Buğra'yı da inanılmaz derecede.
Kesinlikle.
Sizleri seviyoruz.
Aynen öyle. Çok güzel özetledi Derya yengeniz dostlar. Şimdi oyuna başladık aşkım.
Ne demek efendim?
Ama
Durum nedir?
iyi, fena değil. Ya şimdi şöyle, oyunla çok alakası yok ama tamamen hani böyle bir ne derler totem olsun diye söylüyorum.
Ne ya?
Ee, ben bizim için bir plan yaptım.
Aa!
Bu planın ne olduğunu tabii sana söylemeyeceğim.
Ne?
Sürpriz.
Ama aşkım.
Ee, buradan bugün kazandığım karın büyük ölçüsünde eğer kazanırsak tabii orada kullanmayı düşünüyorum.
Tabii.
Ya ama kazanmasak da sürprizim hala geçerli.
Tamam.
Sadece bilgin olsun.
Ne yapacağız?
Herkesin huzuruna. Sürpriz. Yılbaşı için bir sürprizim var.
Şaka yapıyorsun.
Bunu yılbaşından sonra basayım hemen.
Baksana.
Bunu yılbaşın, yılbaşından sonra e, yaptıktan sonra yani sürpriz durumu kalmadıktan sonra arkadaşlarımızla paylaşırız.
Ya. Buğra söyleme.
No.
Neden?
Çünkü sürpriz.
Peki tamam. Ne zaman hazırlanıp çıkıyoruz?
Evet.
Nereye gidiyoruz? Ne yapacağız?
Yani sen ufak ufak valizleri toplayabilirsin.
Tamam.
Ama dediğim gibi söylemeyeceğim ne yapacağımız. Çünkü sürpriz.
Tamam. Çok heyecanlandım.
Böyle bir de açıklama, basın açıklaması yapayım arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Buğra Bey.
Evet, tüm Türkiye'ye şey yapıyorum aşkım.
Ne yapıyorsun?
Ee, on ikiye kadar seninle birlikteyim. Ondan sonra seni valizinle beraber annenin evine gönder. Ben çocuklarla kavga.
Boşanmayı düşünüyorum. Şu an gittin hayatım.
Şaka tabii. Şaka.
Bir laf vardır.
Evet.
Ee, neydi?
Neydi?
Dur. Dur bir dakika. Neydi o ya?
Ben ne bileyim.
Hmm, hanımcı ol, itaat et.
Hayır, itaat et rahat et.
Heh, itaat et, rahat et. Aslanım benim. İşler böyledir.
Eyvallah, eyvallah reis, eyvallah.
Ne demek?
Şimdi aşkım bin sekiz yüzlük alım güzel kar bıraktı.
Oo, neler olmuş.
Tabii canım bin üç yüz lira falan kar ettik. Çok iyi. Güzel.
Çok çok iyi.
Şöyle hemen üç bin sekiz yüze büyütüp devam edelim.
Sevgili Sweet Bonanza'mızla beraber gene hayatımıza devam ediyoruz.
On.
Ay bu Bura.
Tam onsuz yapamam diyecektim. Allah seni belanı versin. Hayallerimle oynadın.
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum ama şu an oyuna ağır ayar oldum derken acısını çıkarıyorum mu?
Aa, çok iyi. Hadi bize birazcık daha.
Güzel yetmiş dört nokta.
Bu ne?
En iyi de versek güzel olurdu. Güzel ödeme aşkım. dört bin lira verir. Güzel bak dört bin seksen bir.
Güzel. yüz x'ten yarısını kurtardık gibi bir şey.
Olsun diyelim. Sağlık olsun. Güzel. Zarar etmedik.
Çok şükür.
Gene kar, gene kar. Var da spin de var. üç tane spin var.
Evet.
Buradan da alacağız altmış bir ödeme. Güzel.
Çok iyi gidiyoruz.
Şu an iki bin lira kar yazdı. Hiç zarar yazmıyor ya. Bugün herhalde oyunu açık unutmuşlar.
E biz de o zaman kapatıp gidelim aşkım.
Yani biz de oyunu başlarına yıkalım. Sevgili Pragmatik oyunu başınıza yıkmaya geldik arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Haberiniz olsun. Ondan sonra vay efendim Buğra gelmiş.
<laughs>
Vay efendim Buğra yatırım yaparsa bu çocuk kazanmasın falan. Ben anlamam artık. Kapatsaydınız.
Yapacak hiçbir şey yok.
Diyorsunuz ki Buğra piyasada online.
Geri döndük sağlara, mekandayız.
Yeni gelmedik, geri geldik.
<laughs> Tamam yeter bu kadar apaçilik.
Seviyoruz ya, bu bir yaşam tarzı.
Bu bir hayat standartı bebeğim.
Aşkım ama çok kötü iyi gidiyor ya, nazar mı ettik?
Evet.
Var biraz spinimiz ama.
Aa, nazara geldi çocuğum. Aa.
dört spin var, bin lirada kendini çıkarır, amorti eder.
İnşallah.
iki spinde bakalım.
Hayırlısı be gülüm.
Oynar burayı. Üzüm karpuz.
Gönder.
Güzel, on beş x'i de verdi.
Şimdi de ver rahatladım.
Karpuzu da ver. Mavi. Güzel.
Ay çok iyi.
Tamam, güzel. Güzel, kapat.
Benim o sevdiğim jelibonlardan vermiyor ama.
Jelibonların herhalde bugün mesaisi yok aşkım. İzindeler. Yılbaşı iznine çıkmışlar.
Sen bana ama onlardan al, tamam mı dışarı?
Tamam olur. Hadi be, son spinde oyna be. Hadi be oğlum.
Evet.
Güzel. Hadi mavi patlat be. Vermedi mavi. Sıkıntı yok.
Hmm.
Güzel. Gene karla kapattık. Gene karla kapattık.
Çok şükür diyelim.
Harbiden bugün oyunu galiba açık unutmuşlar.
Yapacak bir şey yok, biz de buradayız.
üç alım yaptım sanırım. Aynen üç alım yaptım. Üçünde de zarar etmedik.
Maşallah maşallah.
Full kar. Çok iyi.
Bonanza bizi mutlu ediyordu.
Kötü gidiyor. beş spin'e kadar korkutuyor. beş spinden sonra ödüyor. Güzel.
Deriz.
Hadi erikler. Güzel. Karpuz, üzüm bir şey olur buraya da.
Ya.
Ufak da vermedim.
Olsundu.
Sıkıntı yok. Güzel çarpan var.
Devam edelim.
bir bin iki yüz aldık buradan.
Çok iyi.
Spinimiz de var. Toparlarız ya ufak ufak.
Toparlarız.
beş yüz atma.
Aha beş daha verdim.
Güzel. Güzel ilerliyor. Bugün diyorum ya harbiden oyunu galiba açık unutmuşlar. Mavi. Karpuz olur. Mavi olur paşam. E, elma olur.
Bak.
Güzel. İkisi beraber de olur.
Oo. Oo.
Yeşil.
Oo.
Muz.
Hadi kalpte.
Hadi erik.
Hadi kalpte.
Hadi üzümü de.
Kalbi de ver.
Be. Çok iyi ama. Çarpanlar şahane bu arada.
Çarpan çok iyi ve of.
Ne veriyorsun? on yedi bin beş yüz.
İnanamıyorum. Bu
on sekiz bin yedi yüz yetmiş beş totalde on bir
çok iyi ve daha on spinimiz var.
spin var. İşte güzel patladı.
Çok iyi.
Ya vallahi yapıyoruz bu sporu ya.
Çok heyecanlandım şu an. Aşkım yapıyorsun bu sporu.
Vallahi yapıyoruz bu sporu ya. Devam etsene şurayı, mis gibi çarpan yatıyor. Bak bir sürü sembol var orada.
Aslında.
Gerçi ödeyeceğini fazlasıyla ödedi de.
Aşkım çok çok ödedi şu an.
Buraya oynar mı?
Oynar. Aa.
Oynamadı. Muhtemelen oynamayacak daha ya, öyle tahmin ediyorum. Verirse bir bin iki bin daha max. Çok iyi ödedi çünkü.
Hadi bakalım.
üç bin altı yüze on dokuz binlerde geziyoruz. Oy.
Of, yirmi x verdi.
Hadi jelibon ver lan.
Ya.
Vermedi. Güzel on beş x çekti yukarıdan. O da olur.
kırk oldu. Çok iyi.
O da olur. Çok temiz be.
Çok iyi.
Harbiden çok temiz. Totalde kasa şu an ne kadar acaba? Herhalde hemen hesaplayayım. yirmi iki, yirmi yedi, yirmi sekiz falan şu an kasa.
Hesaplaştım.
Son spinde yap güzellik.
Yapıyor galiba.
Hadi karpuz.
Hadi.
Hadi karpuzlar, maviler.
X de alalım.
Gülüm benim be. Muz üzümü.
Hadi.
Hadi.
Oo, hadi hadi hadi.
Güzel.
Temiz.
Güzel aşkım. yirmi dokuz bin falan yaptık kasayı. Tertemiz, çiçek gibi. Buradan sonra devam etmenin esprisi yok.
Bence de aşkım. Çok yani çok çok iyi şu an.
üç bine otuz bin liraya yakın para aldık. on katı.
Mis.
Burada bırakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.